Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ardışık sayılarda sıkça karşımıza çıkan bir soru tarzına bakacağız. Şimdi x, y, z ardışık 3 tam sayı verilmiş. X değerimiz y'den küçük, y'lerimiz z'den küçük ise z eksi x'in karesi artı y eksi x'in karesinin sonucu isteniyor bizden. Şimdi bizden sonuç isteniyorsa arkadaşlar bu tarz sorularda değer verebilirsiniz. Yalnız değer vermeden çözmek istiyorsanız şunu yapmanız lazım. Şimdi 3 tane tam sayı denmiş. En küçüğü x ise x'ten 1 büyük olan sayı x artı 1, z yerine de x artı 2 ifadesini yazabiliriz. Zaten x artı 2 ifadesinden x'i çıkartırsam 2'dir. 2'nin karesi. Y ifadem x artı 1'di. X artı 1'den x'i çıkartırsam x artı 1 eksi 1, x ifadesinden 1'in karesi olacak. Yani 2'nin karesi artı 1'in karesinden sonucu 5 olarak bulabiliriz. Ya da şu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. İşlem sonucu isteniyorsa değer verip işlem yapabilirsiniz. Ardışık 3 tam sayı denmiş mesela. Herhangi birine en küçüğüne ya da 1 diyelim. Bir sonraki sayımız 2, sonraki sayımız ise 3 olur. Ardışık 3 tane sayımızı yazdık. Şimdi z eksi x ifadesi yani 3 eksi 1 ifadesi 2'dir. 2'nin karesi olur. Y eksi x ifadesi var. 2 eksi 1'in karesi yani 1'in karesi o da 5'e eşit olur. Şimdi sorularımıza geçelim. Şurada çözüm var. Evet. Birinci sorumuz x, y, z ardışık 3 tam sayı verilmiş. Bir önceki soruda çözdüğümüz gibi yapalım arkadaşlar. X'e 1 dersek y'miz 2, z'miz 3 olur dedik. Şimdi x eksi y ifadesi yani 1 eksi 2 ifadesi o da eksi 1 ifadesidir. Eksi 1'in küpünü alacağız. Eksi 1 ifadesinin küpü yine eksi 1 değerine eşittir. Hemen sağ tarafına geçelim. Z eksi x ifadem var. Z ifadem 3'tü. X ifadem 1'dir. Yani 3 eksi 1 ifadesi o da 2'ye eşit olur. Burada artı 2'nin karesi var. Bu da 4'e eşit. Eksi 1 artı 4 değerinden de cevabı 3 olarak buluruz. İkinci sorumuza bakalım. X, Y, Z ardışık 3 tek sayı demiş. Şimdi yine işlem sonucu isteniyor arkadaşlar. Bakın. Eğer ardışık 3 tek sayıysa bu tek sayı değerlerini veririz. 1, 3, 5 gibi değerler verip işlem yapabiliriz. Ya da şunu yapabilirsiniz. X, X artı 2, X artı 4 deyip yine işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 1, 3, 5 ifadesini yazdık. X'ten y'yi çıkartırsak bakın 1 eksi 3 ifadesinden eksi 2 ifadesi olur. Eksi 2 ifadesinin küpü var burada. Z eksi x ifademiz 5 eksi 1'dir. 5'ten 1'i çıkartırsak arkadaşlar 4'tür. 4'ün karesi olacak. Eksi 2 ifadesinin küpü eksi 8. 4'ün karesi ise 16. Üçüncü sorumuz ardışık çift sayılar denmiş. Yine aynı şekilde x, x artı 2, x artı 4 deyip işlem yapabilirsiniz. Yalnız işlem sonucu istendiği için zaten tam sayı çıkacak. Yine değer verip de işlemi yapabiliriz. Yani şöyle En küçük çift sayı verelim 0, 2, 4. Tabii doğal sayı olarak en küçük çift sayı dedik. 0, 2, 4 değerini verdik. Şimdi x eksi ifadesi var. Yani 0 eksi 2 ifadesinin küpü artı z eksi x ifadesi yani 4 eksi 0 ifadesinin karesi. Şurada eksi 2 ifadesi olur. Küpünü alırsam eksi 8, 4'ün karesini alırsak 16, eksi 8 artı 16 değerimizde artı 8 değerine eşit olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi x ve y ardışık iki tek sayı denmiş. Burada y eşittir 4 eksi x. Şimdi bu tarz sorularda değer vererek çözmeyeceksiniz arkadaşlar. Bakın ilk yaptığımız çözüm tekniği kullanacaksınız. Yani küçük sayımız x ise y ifademiz x'ten sonra gelen ardışık sayı olduğu için, daha doğrusu tek sayı olduğu için x artı 2 ifadesine eşit olur. Yani y gördüğüm yere x artı 2 yazacağım. X artı 2 ifadem 4 eksi x yerine eşit. Buradan x'i yalnız bırakırsam 2x eşittir 2. X değerim 1'e eşit olur. Zaten bizden x değeri isteniyor. Beşinci sorumuz yine aynı soru tarzı fakat ardışık iki çift sayı denmiş. Zaten çift sayı ya da tek sayı denirse aradaki farkın 2 olması gerekiyor. Yani küçük sayımız x ise büyük olan sayımız y değerimiz ise x artı 2 ifadesine yine eşit olacak. Ardışık tek sayı ya da çift sayı derse aradaki fark 2. Ardışık sayı derse aradaki fark 1 olur. Ona dikkat edin. Şimdi y gördüğüm yere x artı 2 ifadesini yazıyorum. X artı 2 ifadem 2x eksi 4 değerine eşit. Burada x'i yalnız bırakırsam eksi 4'ü sola atarım. Artı olarak geçecek. 2 artı eksi 4'ü artı olarak geçti dedik arkadaşlar. 2 artı 4 ifademiz 6. X'i sağa atarsam x ifadesi kalır. Yani cevabımız 6 eşit olur. Altıncı sorumuz ifadesinin değeri isteniyor bizden. Bakın ardışık tek sayılar. Yine B gördüğünüz yere A artı 2, C gördüğünüz yere A artı 4 yazıp işlem yapabilirsiniz. Ya da değer veririz. Bakın 1, 3, 5 değerlerini denklem yerine yazabiliriz. Şimdi eğer ifadesi tam sayı çıkacaksa arkadaşlar, sonuç tam sayı çıkacaksa değer verip yapmak daha mantıklı olur. Şimdi 1 eksi 3 ifadesi, bakın 1 eksi 3 ifademiz eksi 2'dir. Eksi 2 ifadesinin karesi artı a eksi c ifademiz 1 eksi 5 ifadesidir. O da eksi 4'tür. Eksi 4'ün karesi bölü b eksi a ifadesi yani 3 eksi 1 ifadesi. 3 eksi 1 ifadesi de 2'ye eşit olur. Şimdi işlemimizi yapalım. Eksi 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16 bölü 2 ifadesi 20 bölü 2 ifadesinden 10 değerine eşit olur.
Yedinci sorumuz A değerimiz B'den küçük, A ve B ardışık tek sayılar. A eşittir n artı 5, B eşittir 2n eksi 5. A artı B toplamı isteniyor bizden. Şimdi ardışık iki tek sayı olduğu için aradaki farkın 2 olması lazım. Yani B gördüğüm yere A artı 2 değerini yazabilirim. Şimdi A değerimiz zaten bize n artı 5 olarak verilmiş. B gördüğüm yere A artı 2 yazarsam A artı 2 değerim de 2n eksi 5 değerine eşit. Şimdi burada şuna bakın arkadaşlar, bakın A değerimiz n artı 5. Şurada A yalnız bırakırsam, burada A yalnız bırakırsam A değerim 2n eksi 7'dir. İki ifadenin birbirine eşit olması lazım. Yani n artı 5 değerim 2n eksi 7 değerine eşit. Buradan n değerini 12 olarak buluruz. Şimdi n'i 12 bulduk. A ve B değerleri isteniyor bizden. A değerimiz n artı 5'ti. 12'ye ne yazarsam 12 artı 5 değerinden 17 olur. Burada 12'ye ne yazarsak 24 eksi 5'ten 19 olur. Zaten ardışık tek sayılar olduğu için herhangi birini bulmanız yeterlidir. Bir A değerini 17 bulduksa B değeri zaten 19 olmalıdır. Toplamını alırsam cevabım 36 olur. Şimdi benzer bir sorumuz daha var. Hemen bakalım. A değerimiz B'den küçük olarak verilmiş ardışık sayılar. Şimdi ardışık sayılarsa aradaki farkın 1 olması lazım. Yani B ifadem A artı 1'dir. B gördüğüm yere A artı 1 yazabilirim. Şimdi şuradaki 1'leri sadeleştirelim. Bakın A değerimiz 2m'den eşit. Bir de A değerimiz M artı 5'ten eşit. Yani M artı 5 değerim 2m değerine eşit olur. Buradan M değerini 5 olarak buluruz. Şimdi denklem değerini yazarsam A değerini 10 bulurum. B değerimiz de 11 olur. Zaten toplamı istenmiş bizden. 10 artı 11 ifadesinden cevabımız 21 olur. 9. soru. Şimdi 3x artı 3 ile 5x eksi 1 ardışık iki çift sayı. Şimdi ardışık çift sayılar arasındaki fark 2 idi arkadaşlar. Bakın küçük olan sayımız zaten 3x artı 3 olarak verilmiş. Demek ki küçük olan sayıya 2 eklersem büyük olan sayıya eşit olacak. Yani şöyle 3x artı 3 artı 2 eşittir 5x eksi 1 değeri. Şimdi x'i yalnız bırakırsak burada zaten artı 5 değerim var. Eksi 1'i sola atarsam 6 oluşur. 3x'i sağa atarsam 5x'ten 3x'i çıkarttığımızda 2x ifadesi kalacak. Buradan x değerini 3 olarak buluruz. Zaten 3'ü de denklem değerini yazarsanız bakın 3 çarpı 3 9 artı 3 12. Burada yeni yazarsak 15 eksi 1 14. Bakın artı çift sayı elde ettik. 10. sorumuza bakalım arkadaşlar. 3x eksi 7 ve 2x artı 1 sayıları artı 2 tam sayı olarak verilmiş. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaç olur diye sorulmuş. Şimdi daha önceden ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru tarzı arkadaşlar. Tabi ÖSYM şu alttaki açıklamayı vermemişti arkadaşlar. Bunu ben yazdım daha iyi görebilmeniz açısından. Şimdi kademeli bir şekilde bu soruya geldik. Bir önceki soruda küçük olduğunu söylemiştim. İfadeyi vermiştim. Benzer bir soru yazmıştım. Burada ise 2 eşitliği de vermişim. Yani 3x eksi 7 2x artı 1'den küçük olabilir. Ya da 2x artı 1 dediğimiz 3x eksi 7'den küçük olabilir. Bunu düşünmemiz gerekecek. Şimdi burada şu noktaya dikkat etmeniz lazım. Şimdi eğer 3x eksi 7 ifadem 2x artı 1 ifadesinden küçük ise arkadaşlar, tabi bunlar ardışık sayı olduğu için küçük olana 1 eklersek büyük olan eşit olacak. Yani şöyle 3x eksi 7 artı 1 ifadem 2x artı 1 ifadesine eşit olur. Ya da 2x artı 1 ifadem 3x eksi 7'den küçükse bu sefer 2x artı 1 ifadesini 1 eklerim. 3x eksi 7 ifadesini eşitlerim. Yani şöyle 3x eksi 7 eşittir 2x artı 1 artı 1 ifadesi. Şimdi önümüzde iki tane eşitlik var. Bu iki eşitlikteki x değerlerini bulacağız. 2x eşitliğin sol tarafına atarsam x kalır. Burada eksi 6 ifadesi var. Eksi 6 eşitliğin sağına atarsam artı olarak geçeceğinden x değerimiz 7 olur. Hemen sağdaki eşitliğe bakalım. Sağda 2x'i sol tarafa atarsam x kalır. Eksi 7'yi sağa atarsam burada 2 var zaten. Eksi 7 ile toplarsak 9 olur. Yani x değerim ya 7'dir ya da 9'dur. Alabileceği değerler toplamı ise 16 eşit olur. 11. sorumuza geçelim. Yine benzer tarzda bir soru. Bu sefer 3x eksi 7 ve 2x artı 1 ardışık iki tek sayı denmiş. Şimdi aynı mantıktan işlem yapacağız. Yalnız tek sayı ya da çift sayı derse biri diğerinden 2 fazladır. Daha doğrusu büyük olan küçüğünden 2 fazladır dememiz daha doğru olur. Şöyle yani 3x eksi 7 ifadesi 2x artı 1 ifadesinden küçükse 3x eksi 7 ifadesini 2 ekledikten sonra 2x artı 1 ifadesini işleriz. Ya da 2x artı 1 ifadem 3x eksi 7'den küçükse 2x artı 1 ifadesine 2 eklersem büyük olan sayıya eşit olur. Şimdi şu noktayı görmeniz lazım. Burada 2x'i sol tarafa atarsam x kalır. Şurada eksi 5 var. Eksi 5 eşitliğini sağ tarafına atarsam 6 olur. Buradan x yerine 6 buluruz. Hemen sağdaki eşitliğe bakalım. 2x'i sağ tarafa atıyorum. Eksi olarak geçer. 3x'ten 2x çıkartırsak x'tir. Eksi 7'yi sola atarsam artı olarak geçer. Yani 10'dur. X değerimiz 6 ya da 10 olur. Alabileceği değerler çarpımıysa 60'a eşit olur. 12. ve son sorumuza geçelim. ABC ardışık tam sayılardır. A küçüktür B, B küçüktür C, C eksi A bölü A eksi B ifadesi isteniyor. Şimdi bir önceki sorularda çözdüğümüz gibi yapabiliriz. Mesela A'ya A artı 1, A artı 2 deyip işlem yapabilirsiniz. Ya da burada işlem sonucu istendiği için değer verip de işlem yapabilirsiniz. Mesela 1, 2, 3 değerini verelim. Şimdi C değerim 3, A değerim 1. Farkını alırsam 2'dir. A değerim 1, B değerim 2, 1 eksi 2 ifadesi de eksi 1'dir. Yani cevabımız eksi 2 ifadesine eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar.